İsmim Gülcan, bir otizmli annesiyim. 13 yaşında bir kızım var otizmle. Otizmli olmak aşırı derecede çocuğu bir annesi olarak çok zor. Ama biz hep sabrediyoruz. Otizm bir engel değil, bir hareketlilik. Yani çok hareketli olmak. Bir de aşırı derecede krizleri oluyor. Kendine zarar veriyor, çevreye zarar veriyor. Biz bu şeyleri ergenliğe girene kadar aşamadık. Ergenliğe girdikten sonra da aşamadık. Ta ki One More'la tanışana kadar bir haftadır kullanıyoruz. Çok memnun kaldık. Krizleri azaldı. Vitaminsizdi. Vitamin artık şeyleri düzeldi. Bayağı vitamin aldı. Her konuda çok faydası oldu. Hareketlerinde de bayağı düzelme oldu. Artık yani normal bizim gibi yani lavaboya gidiyor, garip garip sesler çıkarmıyor. Önceden çok çıkarıyordu. Sürekli uyumuyordu. Artık uyuyor. Saat 10'da yatıyor. Gündüz 10'da kalk, akşam 10'da yatıyor, gündüz 10'da kalkıyor. Kendi başına her ihtiyaçlarını karşılıyor ama ondan önce One More'u kullanmadan önce o kadar etkisi yoktu. Onu kullandıktan sonra bayağı bir etkisi oldu.
Evet.
Çok memnun kaldım.
İlaç peki kullandınız mı?
İlaç kullandık. İlaç uyku yaptı. Aşırı derecede çok yani uyuşturdu. Ne gece kalktı ne gündüz kalktı. İlacı biz kullanamadık, bıraktık.
Evet, kullandığınız bant bu değil mi?
Kullandığım bant evet, One More, çok faydalı. Herkese tavsiye ediyorum. Ben çok çok memnun kaldım. Bunu getiren arkadaşımdan da çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Sağ olun. Biz de teşekkür ederiz.
Herkesten Allah razı olsun.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.